Ben Kırgızistan, Türkiye Manas Üniversitesi'nden geldim. Kırgızistan'dan geldim. Başkentinden Bişkek. Bugün ilk gün yarışma başlıyor. Çok heyecanlıyım. İnşallah biz ekibimizle birinci orun kazanacağız.
Herkese merhaba. Şu an Palan Extreme'in ilk etabındayız. Narman etabındayız. Narman merkezden Narman Karagöl'e güzel bir bisiklet yarışımız olacak. Biz de Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'ni temsilen buraya geldik. 3 sporcuyla birlikte özellikle de spor geçmişi olan, bisikletle kullanmış arkadaşlarımla birlikte antrenmanlarımızı yaptık buraya gelene kadar. Konuşmalarımızı yaptık. Kendimizi hazır hissediyoruz. Bu yarışmada da elimizden geleni yapacağız ve üst sıralarda olmayı hedefliyoruz.
Merhaba, etkinlik hakkında neler düşünüyorsunuz?
Merhabalar. Öncelikle takımımızla beraber buraya geldik. Önceki yarışmalarda da en son şampiyon takım biziz. Buraya da her zamanki gibi iddialı geldik. Arkadaşlarımızla beraber çok güzel bir iş yapacağız. Burada herkes şampiyon olmak ister. Ama tek şampiyon var, o da Bursa Uludağ Üniversitesi'dir.
Rotamız macera Palan Extreme.
Palan Extreme'de birinci günde bugün Narman'da zorlu bir etabı geride bıraktık. Bugün Oltu'ya geçiş yaptık. Yarın ikinci günde daha zorlu yarışlarla birlikte olacağız. Görüşmek üzere.